Hepinize merhaba. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün üç günde üç kilo verdiren kabak detoksunu uygulayacağız. Bakalım gerçekten üç kilo verecek miyiz? Evet, kahvaltıyla başlayacağız. iki tane yumurta, bir dilim peynir, domates, salatalık ve altı yedi tane zeytin koydum ben. Kahvaltıda bunları yiyoruz. Hemen bir detoks suyu da hazırlıyoruz. iki litre bu diyette su içmemiz gerekiyor. Bir tane çubuk tarçın, biraz zencefil, taze zencefil koyuyoruz içine. Limon ve maydanoz koyup bunu gün içerisinde iki litre içiyoruz. Ve öğlen yemeğine geliyoruz. Öğlen yemeğinde iki tane kabak, akşam yemeğinde de iki tane kabak olmak üzere dört tane kabak günde tüketiyoruz. Ben şimdi iki kabağımı doğrayacağım ve fırına vereceğim ben. Haşlama sevmediğim için öncelikle fırına verip fırında pişireceğim. Evet, diyetisyenler uyarıyor. Bir kronik rahatsızlığı olanlar, şeker gibi yeni doğum yapmış olanlar ve emzirenler kesinlikle bu detoksu e, uygulamaları zararlı olabilir diye ben birçok diyetisyen sayfasında gördüm. O yüzden bu tarz rahatsızlıkları olanlar kesinlikle bunu uygulamamalılardır. Evet, öğlen yemeğim hazır. Ben üstüne yoğurt dökeceğim. Bu şekilde öğlenleyin bunu tüketeceğim. Bunun içine sarımsak da koyabilirsiniz. Evet, ben şimdi e, acıkmaya başladım. Saat dört buçuk. Öğlen yoğurtlu kabak yemiştim. Ben şimdi ise soğanlı, domatesli bir kabak yapacağım. Çünkü her dakika yoğurtlu kabak yemek istemiyorum. O yüzden bunları tamamen yağsız yapıp yapacağım. Evet, bunları doğradım. Üstüne de domatesimi koyup bu şekilde pişirip yiyeceğim. Evet, akşam yemeğim hazır. Dediğim gibi hiç yağ koymadım. Biraz pul biber, biraz da karabiber ekledim.
İkinci gün akşam yemeği ben dün yaptığım kabak biraz fazlaydı. O yüzden bugün de yiyeceğim. Bu arada videomu beğenip kanalıma abone olursanız şimdiden çok ama çok teşekkür ederim. Evet, üçüncü günün sonunda yine kahvaltıda aynı, akşam yemekleri ve öğlen yemeklerinde ben bugün ikisinde domatesli kabak yaptım. Evet, veriyor musunuz? Gerçekten veriyorsunuz. Ben altmış beş ile başladım ve altmış iki kiloya düştüm. Zor mu? Zor. Çünkü sıkılıyorsunuz üç gün arda arda kabak yemekten ama, e, rahatlıkla üç kilo gitti. Videomu beğenip abone olursanız sevinirim.